Arkadaşlar hepinize merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben ünlü astrolog Tayaçe. Bakalım aslan burçlarını on yedi ila yirmi üç Nisan haftası neler bekliyor? Yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, aslan olanlar e, izleyebilir arkadaşlar. Bakalım neler bekliyor. Şeyin kimin bir, birinin şarkısı ağzıma takıldı. Ben dinlemiyordum, ablam dinliyordu. Bu şarkı böyle takıldı. Kaldım dımdızlak. Ay kart attı ama, ama. Kartlar çok şey yapıyor ya. Biraz daha renkli kartlar olabilir ya. Bu kartlar niye bu kadar koyu yapıyorlar ben anlamıyorum ya. Gerçekten. Bakalım aslan burçları, yükselen burcu, güneş burcu, ay burcu aslanları bu hafta neler bekliyor? Tabii ki aslan burcusun hayatım, yani seni çok güzel şeyler bekleyecek yani. Kendine gel falan. <laughs> Bakalım neler bekliyor aslan burçlarını. Şöyle bir açayım kartları. Aa, bu olmadı. Bu olmadı. Ay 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 ay. Aman tanrım. Hmm. Evet, kartlar umarım gözüküyordur. Şöyle bakayım. Şimdi arkadaşlar on yedi yirmi üç Nisan Aslan Burçları, yükselen burcu, Ay burcu, Aslan olanlar neler bekliyor arkadaşlar? Burada bir bitiş var arkadaşlar. Bir kırılmış, yıkılmış, bıçaklanmış e, hissediyor olabilirsiniz. Ama burada şöyle diyor. Bu da aslında senin için bir deneyimdi, bir tecrübe kazandım. Tecrübe kazanman için e, burada e, bu sınavı senin aşman gerekiyordu. Hayatında ne oluyorsa bunu deneyimlemen gerekiyordu ki çünkü sistem sana bir şeyleri e, akıtabilsin, o sunabilsin. Senin bu olayı yaşamazsaydın sistem sana hiçbir şekilde akıtamayacaktı. Burada deneyim, tecrübe, e, bir sınandığını hissetmiş olabilirsin. Burada da eğer dediğim gibi e, geçtiysen sınavını, sınavın artık neyse, e, sistem sana o istediğin ne varsa bir ilahi kaynakla bağlantıya geçebilirsin. Psikik sezgilerin artabileceği ve gel, ne istiyorsan böyle sunacağı bir enerji. Fakat siz buradaki deneyimle, bu yaşadığınız olay neyse artık e, Bir şey bitmiş hayatınızda, bitmiş olabilir hani. Bir ım, iş yerinden ayrılmış olabilirsiniz, işle alakalı bir bitiş olabilir, partnerinizden ayrılmış olabilirsiniz. Bir boşanma enerjisi de var arkadaşlar. Bir bitti, iyisiyle kötüsü ne yaşandıysa bitti, bir deneyim yaşadınız. Sistem sana aslında güzellikleri, o her şeyin en saf halini, en güzelini sunmak istiyor. Lakin burada bir vazgeçmek, şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben artık yani bunu da yaşadıysam niye ol, yani ol, olmasın ya gibi bir enerjiniz hakim arkadaşlar. Ama benim size gerçekten şey olarak tavsiyem, burada sistem sana çok güzel bir şey sunacak. Yaşadığım bu durum kader çarkı, bir bitişin gerçekleşiyordu. Ya da şöyle bir şey, e, bir şeyleri sürekli döngü, yani bir döngün var senin, o kader çarkından aslında çıkman gerekiyor. Bir e, evet şans, fırsatlar gelecek. Fakat sen bir şeylere bir direnme enerjiniz o kadar hakim. Bakın vazgeçmek, direnmek istemiyorum. E, ne derler ona? Bakar mısınız? Ben şöyle bir, bir insana karşı da aşırı derece bir isteğiniz de olabilir arkadaşlar. Ben onu istiyorum, o olacak. Saplantılı bir bir olaya, bir kişiye, bir duruma karşı bir saplantılı bir enerjiniz <laughs> hakim Aslan Burcu. Lütfen yani yapmayın hayatım. Burada dediğim gibi şanslı fırsatlar aslında geliyor. Senin bir dönüm noktanda aslında. Burada bir yaşam döngünün gerçekleştirmen gereken bir sınavın vardı. Ama burada dediğim gibi bu sınav, yaşadığım bu deneyim neyse artık gerçekten seni biraz aşağı, yani güçsüzüm, neden bunu yaşadım gibi bir enerjiniz hakim arkadaşlar. Kendime inanmıyorum. Yani biraz savaştan çıkmış bir enerjiniz hakim. Ne olacağını bilmiyorum. Ee, bir şeylere karşı hani gene hala bir, bir savunma enerjiniz var. Hani bir hırsını alamama enerjiniz var. Bağımlılıklarınız olabilir. Yaşadığınız bu durum her neyse bağımlılıklarla alakalı bir kişiye, bir duruma, aileye karşı, hani aileyle alakalı da olabilir arkadaşlar. Ama burada bir direnme, vazgeçme, e, kabul edememe enerjiniz hakim. Bakalım iş, para, kariyer hayatınızda. E, iş, para, kariyer hayatınızda. Evet, durun. Evet arkadaşlar, iş, para, kariyer hayatınızda aslında hayalleriniz var arkadaşlar, tamam mı? Hayallerim var ama bununla alakalı bir zaman ayırmıyorum. Kendime şey yapmıyorum. Biraz yenilenme enerjisi var. Yani bu birazcık bu kart bana yeni projelerim var, yeni fikirlerim var, yapman gerekenler var, mesajlar var, elektronik postalarım var. Bunu ama sanki biraz daha ay görmek istemiyorum, duymak istemiyorum. Çalışıyor da olabilirsin. Hani yapmak istemiyorum gibi e, enerjiler hakim arkadaşlar. Burada biraz politika yapacaksınız, bir stratejik oynayacaksınız. Emin adımları atacağınız bir hafta olabilir. Yani mantıklı hareket edeceksiniz aslında. Bir şeylerden diyorsun, yani görmek istemiyorum. Biraz baskıda da hissetmiş olabilirsiniz arkadaşlar. İş baskısınız hakim ya da parayla alakalı, hani para kazanmam gerekiyor gibi ya da ailenizin bir baskısı olabilir. Para kazan, şey yap gibi bir enerji ya da aileyi geçindiriyorsunuzdur. Buna alakalı bir para kazan, bir kapana kısılmış hissetme, görmek istemiyorum, beni kimse görmesin gibi bir enerjiniz hakim arkadaşlar. Burada da hayatın biraz işte işle alakalı, Artık bir şeyler basit olsun. Çok zorlandım. Bir rahat hayat e, sürmek istiyorum. E, her şey çok sıradan, sıkıldım. Evden işe, işten eve, belki okula gidiyorsunuzdur. Böyle bir enerjiniz olabilir. Yani bunu okul olarak da alabilirsiniz. Yani genç arkadaşlar izliyorsun beni. E, böyle bir sıradanlık e, gibi bir enerjinize hakim arkadaşlar. Burada Kupa Kralı ile birlikte hmm, şey bir enerjiniz hakim arkadaşlar. Akıllı düşünen, bir şeyleri fark eden. E, ama burada kendini destekleme enerjinizde kendi kendinize olması gereken bir hafta. Yavaşlamayın. Burada bir şeyler hayatınızda yavaş akabilir. Uzun zamandır bekleyen bir şeyler e, sürecinizi yavaşlatabilir. İş, para, kariyer. Beklediğiniz para gecikebilir. E, belirsiz kalabilir. Sanki isteklerim, yani şöyle bir enerjiniz var. İsteklerim olmuyor. Çok şanssız mıyım, neyim gibi bir enerjiniz hakim ama Aslan Burcu kendine gel lütfen yani. Sen şanslı bir, yani aslında insan kendi kendine ee, şanslı olduğunu, sen ne kadar kendi şanslı görürsen hayat sana o kadar akıtır. Şanssız görürsen de hayat senden o kadar alır. Evet. <gasps> Evet arkadaşlar. Bakalım aşk hayatınızda. Hmm. Şimdi arkadaşlar aşk hayatınızda şöyle bir enerji. Aşk hayatınız biraz parayla, acaba bir şeylerin kaybı mı oldu? Ee, kayıptan ziyade şöyle. Ee, sadakatle alakalı, güvenle alakalı sorunlarınız olabilir. Bu konuda karşınızdaki insanlara bağlanmama gibi bir e, sorunuz olabilir. Burada karşı taraf size samimi sözlerle yaklaşıyor olabilir. Güven enerjisindedir. Ama siz kendinizden, yani kendinizden derken bu birilerine bağlanma konusunda güven enerjisi hissetmiyor olabilirsiniz. Biraz daha hani aman tamam ya aşk dursun yani kenarda, aşk olur. Yani bu güvensizlikte kaynaklı arkadaşlar şeyiniz var. Yani biraz işe odaklılığınız olabilir yani burada. Hani aman hani Ee, ya da bundan dediğim gibi işe odaklı olduğunuzdan var olan ilişkinizi göremiyor olabilirsiniz. Masadakiler döndü kartıyla birlikte arkadaşlar sadakatle alakalı geçmiş ilişkilerinizden ex partneriniz, ex flörtünüz falan filan böyle sizi yarı yolda kim bırakır bıraktıysam masadakiler döndü kartıyla birlikte bakar mısınız, burada terazi var. Allah'ın terazisi, Allah'ın ilahi adaleti birlikte arkadaşlar bu insanlar gelecek, tamam mı? Çok düşüncelisiniz ya. Neden böyle? Hmm, biraz geçmişi düşünüyorsun ama iyileşme şey kartı çıktı arkadaşlar. Birlikte bir şeyler yaşamak. Evet. Şimdi ilişkinizle alakalı, mevcut durumla alakalı, ilişkiniz olmayabilir. Bir iyileşme, bir şifa dönemi. Birlikte bir şeyler yaratmak. Şöyle bir duygu da hakim olabilir. İlişkiniz yoksa ay ben birileriyle bir şey yaşamak istiyorum. Mutlu olmak, gezmek, tozmak. Hayallerim var benim. Bunları yaşamak istiyorum. Birlikte bir şeyler yapmak istiyorum gibi. Ee, eril dişil enerjinizi Ee, gerçekten şey yapacaksınız, ne derler ona. Dengeleyeceksiniz bu hafta. İnşallah şu kartlar güzel. Oha. Oha, nişanlanmak, içe dönüş. Hmm.
Aa, niye böyle oldu? Şimdi Allah'ım ya Rabbim. Evet. Şimdi burada şu kart çıkmış ama ben bu kartla birlikte aldatılma enerjisi, arkanızdan iç çevirler, çevirme gibi enerji hissediyorum. Sadece böyle bir enerji, yani bundan şüpheleriniz varsa şöyle bir şeydir bu arkadaşlar. Sizin korkunuzu karşı taraf kesinlikle e, yansıtıyordur, bunu diyeyim. Buradaki kendinin bununla alakalı bir kaybetme korkum varmış gibi bir içe dönüşeceğiniz, kendinizi keşfedeceğiniz, kendinizi e, fark edeceğiniz, neyi neden yaşadığını biraz bulacağınız. Belki şöyle bir enerji var. Nişanlanmak istiyorum, bir üst boyuta geçmek istiyorum, İlişkim olsun istiyorum, İlişkim ciddi adımlarla ilerlesin istiyorum ama neden olmuyor gibi sorularınız cevabını aslında bu hafta bulacağınız bir e, bu hafta bulacaksınız bu sorunun cevabı. Çünkü büyük bir şekilde içe dönüş, şifalanma enerjisi hakim. Gerçekten e, aslan burçları şifalanma enerjisi hakim ve şifalanacaksınız yani. Yani kendi içinize dönüyorsunuz. O kendi varlığınızı ortaya koyacağınız, kendinizi güveneceğiniz, yani kim olduğunu hatırlayacağınız biraz bir enerji hakim. Bakar mısınız? Sevgi, gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır kartı. Şurada biraz şımarıklık. Hiçbir şey israf edemezsin. İsraf etmek senin hayatını her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybeder. Artılarına odaklanma, olgun kararlar. Bakın burada dediğim gibi sistem sana aslında sunuyor. Sen burada biraz şey enerjisi, o negatif enerjide kalmayı seç, yani seçme şeyin var. O yüzden bu hafta gerçekten olanı olduğu gibi kabul et ve kendi içine dön. Şifalanman gerekiyor aslan burçları. Hepinizi öpüyorum. Haftanız muazzam ötesi mucizelerle geçer. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Beni de takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Ay, kartlarım düştü. Bay bay.